Dedim dariteme hoy hoy bilemem.
Hani sıkılma sıkılma.
Hasret çaviteme hoy hoy halimin. Severez bir yateme herdem ben de zateme çavimin teme hoy hoy halimin.
Ahmet. Tamam.
Ez dedim dariteme hoy hoy bilemem. Hasret çaviteme hoy hoy halimin. Şeverez bir yatekem herdem de ben dateme Ezerim çaviteme hoy hoy halimin. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir. Ben mahsuzum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi bora kar. Benim sessiz sessiz ahuzarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Gitti yine sen yine.
Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, Olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir neden? Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden. Maziye hayalet tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Yine sen, yine sen düştün aklıma. Bitmeyen şu çilem nedendir neden? Aşk ferman dinlemez, bilmem ki neden. Maziye hayalet tam daldım derken yine sen, yine sen düştün aklıma.
Aç aç.
Kim bilir sinemdedir benim derdim dağlarım.
Kız ya değil.
Ben yaramı gizli sarar ağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Açsana biraz. Aç aç. Aç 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 aç. Hala açsana. Aç aç aç. Tamam.
Bir yatadıkım hoy dilemem, bir yatadıkım siter taşavanım, bir yatadıkım deri yakalamın, bir yatadıkım kasem ziyalamın, bir yatadıkım hoy dilemem, bir yatadıkım ser kaşavanım, bir yatadıkım deri yakamamın, bir yatadıkım ziyanamın, bir yatadıkım hoy dilemem, Bir yatadıkım siter kaşavanım. Bir yatadıkım beri yakamamın. Bir yatadıkım yanamın. Bir yatadıkım vay dilemen. Bir yatadıkım siter kaşavanım. Bir yatadıkım beri yakamamın. Bir yatadıkım varaj yanamın. Evan bu sar bu dilem sana bu. Zakasiyamade haragında. Evar bu sar bu dilem sana bu. Cakası cemede havaragında. Ez bum gala ser çiyale, ez bum avamın virane, ez bum dele fakıya hayran. Cemet ve cemede havaragında. Evar bu sar bu dilem betene bu. Cakatı cemedi havaragında. Ez bum gala ser çiyale, ez bum avamın biraye, ez bum ave fakıya hayran. Cemeti cemedi havaragında. Elamtım yaka Doluk lekavet xaçeka Pasak ave sarbemende Teşuna şeker kozi xateka Baran fur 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 de peşke Gerine makşın hevşa Daylan desti xev desti mende Em tesipin ağzı reşya Baran fur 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 de peşke Dolik lekavet çeka Pasık a pazık ave sarbemende Teşine şeker kozi xateka.
Baran pur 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 tefeşka gerin nema kişin havşa. Taylan desti xava desti mende Enterin setin ağzı reşay.
Tamam. Teve kaşık.